Merhabalar arkadaşlar. Bugün on iki Mart'ta yapılmış olan altıncı sınıf matematik sorularını çözeceğiz. altıncı sınıf matematik K T S'sine. Birinci sorudan başlayalım. Arkadaşlar biz ondalık kesirleri size anlatırken e, önce hiç virgülleri görmeyecek şekilde işlem yapmamız gerektiğini söylemiştik. Yani aslında yüz yirmi dört ile neyi çarpacağız arkadaşlar? otuz yediyi. Çarparsak yedi çarpı dörtten yirmi sekizin sekizi elde var iki, on dört iki elde on altı, yedi, sekiz geldi şurası arkadaşlar. üç çarpı dört on ikinin ikisi elde var bir, iki çarpı üç altı bir elde yedi, üç çarpı bir üç. Toplarsak sekiz, altı artı ikiden yine sekiz, yedi artı sekizden on beşin beşi elde var bir, biri buraya verdik dört. Yani dört bin beş yüz seksen sekiz çıktı. Sanırım aslında biraz cevap belli oldu direkt. Ee, dört bin beş yüz seksen sekiz virgülü nasıl karar veriyoruz hocam? Virgülden sonra burada bir basamak var, burada bir basamak var. Toplamda iki basamak. iki basamak arkadaşlar virgül kaydırırsak kırk beş nokta seksen sekiz olur. Cevabımız arkadaşlar Adana şıkkı gelir. Sırada ikinci sorumuz var. İkinci soruda diyor ki arkadaşlar, bir kafe sahibi müşterilerine ikram etmek için on sekiz litre limonata hazırlamıştır. Hazırlanan limonatanın tamamı sekiz saat içerisinde tükenmiştir. Buna göre tüketilen limonata miktarının geçen süreye oranı hangisidir demiş arkadaşlar. Hemen yazalım. Limonatanın süreye oranı on sekiz bölü sekizdir. on sekiz bölü sekiz. Sadeleştirme yaparsak arkadaşlar on sekizi ikiye böldüm dokuz. sekizi ikiye böldüm dört. Yani dokuz bölü dört gelecek. dokuz litre bölü dört saat arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Üçüncü soru arkadaşlar. Çocuklar bana birer tane birimsiz oran söyler misiniz diye sormuş öğretmenleri. Birimsiz oran ne demekti? Ya aynı birimden olacak arkadaşlar ya da birbirlerine dönüştürülebilecek. E, pardon bu birim, evet, birimsiz oran söyler misiniz demiş. Birimsiz neydi? Bir kere daha söylüyorum arkadaşlar. Demin söylediğim şeyi. Ya aynı olacak ya da birbirlerine dönüştürülebilecek. Şimdi hangisi yapamamıştır diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Yani hangisi birimsiz oran söylememiş? Hangisi birbirine dönüştürülebilir bir şey söylememiş? Arkadaşlar Haluk söylememiştir çünkü santimden kilograma herhangi bir dönüşüm yapılamaz. Cevabımız Adana, yani olumsuz olanı sorduğu için. Dördüncü soruya baktık arkadaşlar. Hakan biriktirdiği paranın çeyreği ile kitap, bir bölü beşi ile de arkadaşlar çikolata almış. Buna göre Hakan'ın kalan parası tüm paranın kaçta kaçıdır diye soruyor arkadaşlar. Hemen düşünelim. Biriktirdiği paranın çeyreği. Çeyreği ne demek arkadaşlar? bir bölü dördü. bir bölü beş ile de çikolata almış.
Yani aslında ne kadar kullandık arkadaşlar? Payda eşitlersek bunu beş ile, bunu da dört ile genişlettik. beş çarpı bir beş, dört çarpı bir dört. Yukarıdan arkadaşlar dokuz bölü yirmi geldi. Bu arkadaşlar kullandığı para. Bize kalan parayı soruyor. Biz her zaman arkadaşlar tüm duruma bir diyorduk hatırlıyorsanız. Birden kullandığı parayı yani dokuz bölü yirmiyi çıkartırsak yirmi çarpı bir yirmi, dokuz çıkardım. on bir bölü yirmi kaldı. Cevabım arkadaşlar Ceyhan. Beşinci soru. Beşinci soru diyor ki arkadaşlar istediğim eteği dikebilmem için bir nokta bir virgül beş metre kumaşa ihtiyacım var. Şimdi terzi demiş ki arkadaşlar yukarıda yaptığı açıklamaya göre hangi kumaşı seçerse daha mantıklı bir iş yapmış olur. Arkadaşlar hangisi ihtiyacını karşılar buna bakıyoruz. Tabii ki arkadaşlar Bursa karşılar. Bir buçuğu geçmemiz gerekiyorsa bir elli iki bizim için ideal arkadaşlar. Hem diğerlerinde israf da olmamış olur. Hem de arkadaşlar bir kırk sekiz alsa da bu sefer eksik kalacaktı. Cevabımız Bursa olmuş olur. Kendi istediğine en yakın. Altıncı soruya bakıyoruz. Halime Hanım manavdan kilogramı iki yetmiş beşten üç nokta dört kilogram biber almış. Yani arkadaşlar ne yapacağız? iki virgül yetmiş beş ile üç nokta dördü çarpacağız. üç virgül dördü çarpacağız. Hemen bir kenarda çarpalım arkadaşlar. Yine virgülleri görmeyecektik. Virgülleri görmeyecektik. dört çarpı beş yirmi, elde var iki. dört çarpı yedi yirmi sekiz, elde var iki. otuzun sıfırı elde var üç. sekiz, on bir oldu arkadaşlar. üç çarpı beş on beşin beşi, elde var bir. üç çarpı yedi yirmi bir, bir de elde yirmi ikinin ikisi, elde var iki. altı, iki daha arkadaşlar sekiz etti. sıfır toplarsak beş, üç, dokuz. Arkadaşlar virgüller burada iki basamak var virgülden sonra. Burada bir basamak, toplamda üç basamak. Yani üçüncü yere arkadaşlar virgül koyacağız. bir, iki, üç. Burada arkadaşlar bunu dokuz virgül otuz beş elde ettik. Neden? Biliyorsunuz ki virgül, virgülden sonraki sıfırı yazmak zorunda değildik. Şimdi arkadaşlar sırada e, dört virgül yirmi beş ile iki virgül ikiyi çarpmak var. Arkadaşlar hemen dört yüz yirmi beş çarpı yirmi iki yaptım burada da. Çarparsak arkadaşlar iki çarpı beş on, onun sıfırı elde var bir, biri buraya verdik. dört, beş geldi. iki çarpı dört sekiz. iki çarpı beş onun sıfırı elde var bir, biri buraya verdik. Yine beş. Arkadaşlar yine sekiz. Toplarsak sıfır, beş, on üçün üçü elde var bir, biri buraya verdim dokuz. Bu da arkadaşlar dokuz virgül otuz beş yaptı. Aynı fiyatı elde ettik.
Bize bunun toplamını soruyor arkadaşlar. dokuz virgül otuz beş ile dokuz virgül otuz beş toplarsak on sekiz virgül yetmiş yapacaktır. Cevabımız Adana. Sırada arkadaşlar yedinci soru var. yedinci soruda diyor ki yukarıda yüzlük kartlarda modellenen işlemin sonucu matematik cümlesi olarak hangi seçenekte verilmiştir? Hemen inceleyelim arkadaşlar. Ee, burada bir sanırım e, yüzlük, evet vermiş zaten yüzlük olduğunu. Hemen arkadaşlar yazalım. Evet, hemen bize verdiği şeyleri yazalım arkadaşlar. Şurası yüzde, yani yüz birim vardı tüm durumda. Şurası arkadaşlar on, yirmi, otuz. Yüzde otuz. Hatta sadeleştirirsek arkadaşlar onda üç yapar. Onda üç ne demek? sıfır virgül üç demek. Buraya bakalım arkadaşlar. Burası da yüzlük tüm durum. on, yirmi, otuz, kırk. Bu da arkadaşlar yüzde kırk yapar. Sadeleştirirsek sıfır virgül dört yapar. Bize aslında ikisinin çarpımını soruyor arkadaşlar. O da hangi şıkta var? Bursa şıkkında var. Geçtik arkadaşlar sekizinci soruya. sekizinci soruda demiş ki e, grafik yıllık gelir gider durumunu gösteriyor demiş arkadaşlar. Yukarıdaki grafik Ertürk ailesinin bir yıl boyuncaki gelir gider durumunu aylara göre dağılımını göstermiştir. Aile hangi ay zarar etmiştir? Zarar ne demek arkadaşlar? Giderinizin gelirinizden fazla olması, yani harcadığınız paranın gelirinizden fazla olması. O da hangi şıkta var arkadaşlar? Giderimizin gelirimizden fazla olması. Denizli, yani Mart. Mart'a bakın arkadaşlar. Gelir daha küçük kalmış, gider daha büyük kalmış. Cevabımız Denizli. dokuza bakalım. Benim boyum yüz elli altı santim ve kütlem kırk sekiz kilogram. Efe'nin yaptığı açıklamaya göre kütlesinin boyuna oranı kaçtır? Hemen arkadaşlar yazalım. Kütlesinin boyuna oranını soruyoruz. Kütlesi kırk sekiz kilogram. Boyu yüz elli altı santim. Arkadaşlar bölelim. Bunu dörde bölsek ne gelir? on iki. Burayı dörde bölsek ne gelir arkadaşlar? otuz dokuz gelir. Daha sonra burayı üçe bölsek dört gelir. otuz dokuzu üçe bölsek on üç gelir. Aslında elde ettiğimiz şey dört bölü on üç. Cevabımız Denizli. onuncu soruda arkadaşlar açıklığı soruyor. Biz açıklığı nasıl buluyorduk? Veri grubundaki en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkarıyorduk. Bu veri grubundaki en büyük sayı kaç arkadaşlar? Şu an kırk beş gibi duruyor. Hepsini kontrol edelim. kırk beş. En küçüğü kaç arkadaşlar? En küçük de üç gibi duruyor.
Dolayısıyla arkadaşlar kırk beşten üçü çıkartırsanız kırk iki, yani Ceyhan gelecek doğru cevap. on birinci soruya bakıyorum. Nokta nokta durumlarda aritmetik ortalama gelecekle ilgili tahmin yapmada daha kullanışlıdır demiş. Sizce arkadaşlar hangi durumda e, aritmetik ortalama gelecekle ilgili tahmin yapmada daha kullanışlı olabilir? Açıklığın arkadaşlar küçük olduğu. Çünkü açıklık arkadaşlar ne kadar küçük olursa verilerin birbirine sıklığı o kadar fazla olur. Daha doğru bir tahmin yapabilmemiz için arkadaşlar aritmetik ortalamayı bilmemiz gerekir. Yani daha kullanışlı olur bizim için arkadaşlar. Cevabımız Adana. Geçtik. on ikinci soruda on ikinci sorudayız arkadaşlar. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Bölme işlemi yapalım diyor. beş virgül kırk dört bölü üç virgül dört. Biz ondalık sayılarda nasıl arkadaşlar bölme yapıyorduk? Virgül kaydırıyorduk. bir, iki kere kaydırdım virgülü. beş yüz kırk dört oldu. Burada da arkadaşlar mecburen burada da iki kez kaydıracağız. Burada bir kez kaydırırsak otuz dört olur. İkinci kez virgül kaydıracak yerimiz olmadığı için arkadaşlar ne yapacağız? üç yüz kırk olarak yazacağız. Bunu da arkadaşlar sadeleştirirseniz, hemen sadeleştirelim bir köşede. beş yüz kırk dördü otuz dörde bölseydik eğer arkadaşlar on altı gelecekti. beş yüz kırk dördü otuz dörde böldüm. Burası on altı geldi. Burayı otuz dörde bölersek on gelecek arkadaşlar. E on altı bölü on da bir virgül altıdır. Yani cevabımız arkadaşlar Adana on ikinci soruda. on üçüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. on üçüncü soruda diyor ki yukarıda bir tablo verilmiş. Bir sınıftaki öğrencilerin dağılımını vermiş. Hangi seçenekte verilen ifade yanlıştır? Bakalım kızların erkeklere oranı on yedi bölü yirmi birdir. Kızlar toplamda on yedi kişi, erkekler yirmi bir kişi. Bu doğru. Gerçekten de on yedi bölü yirmi bir. Gözlüksüz kızların gözlüklü erkeklere oranı dörttür. Gözlüksüz kızlar kaç kişi arkadaşlar? on iki. E, gözlüklü erkekler üç, on iki bölü üçten dört. Bu da doğru. Ceyhan'a bakalım. Gözlüklerin gözlüksüzlere oranı dört bölü on beştir. Gözlüklü kaç kişimiz var arkadaşlar? sekiz. Gözlüksüz kaç kişimiz var? otuz. ikiye bölersek dört bölü on beş. Bu da doğru. O halde arkadaşlar Denizli şıkkı yanlış. Gözlüksüz erkeklerin gözlüklü kızlara oranı diyor arkadaşlar. Gözlüksüz erkekler on sekiz. Gözlüklü kızlar beş. Sadeleşmez arkadaşlar. Burada iki bölü üç vermiş. Hata yapmış. on üçüncü soruya da Denizli demiş olduk. on dörde bakalım. on dört diyor ki arkadaşlar tablo öğrencilerin doğru sayılarına göre dağılımını vermiş. Yukarıdaki tabloda beş arkadaştan dördünün yüz soruluk bir sınavdaki doğru sayılarını vermiş ve doğru sayıların açıklığının otuz dokuz olduğunu söylemiş. Buna göre Esma'nın kaç doğrusu vardır? Bu arada arkadaşlar bu sınavda en az doğrusu olan Esma. Yani bu en küçük değer olacak. En küçük. Açıklığı nasıl buluyorduk? En büyükten en küçük değeri çıkararak. En büyük değerimiz kaç? doksan altı.
Esma'nınkine soru işareti dersek arkadaşlar, yani en küçük olan sayıya, en büyükten en küçüğü çıkardığımızda otuz dokuz gelebilecek bir şey arıyoruz arkadaşlar. O zaman kaç vermemiz gerekir? Denizli yani elli yedi. Soru işareti elli yedidir. Devam ediyoruz on beşinci soruyla. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ee, bunu anlatmıştık ondalıklı kesirlerde. Eğer bu tarafa doğru virgül kaydırmak istiyorsanız şunu onun katlarıyla aslında çarpmış oluyorsunuz. Yani bir, bir virgül, iki virgül, iki kere şurası, şurası. iki kere virgül kaydırmak istiyorsanız arkadaşlar bunu o yüzle çarpmanız gerekiyor. İki tane sıfır olması gerekiyor yani. Şuraya baktığımızda bunu bir, iki, üç kere kaydırmış arkadaşlar. Yani bunu aslında kaçla çarpmış? binle. Şimdi bize diyor ki A bölü B kaçtır? yüzü bine bölmemizi istiyor. Sadeleştirelim. iki sıfır buradan gitse, iki sıfır buradan gitse bir bölü on olur. bir bölü on da biliyorsunuz ki arkadaşlar sıfır virgül birdir. Yani cevabımız arkadaşlar Adana on beşinci soruda. on altıncı soruya bakalım. on altıncı soruda arkadaşlar Emre'nin matematik notlarını vermiş. Diyor ki yukarıdaki grafikte Emre'nin matematik yazılarından aldığı notlar verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen e, ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? İkinci yazılının soruları çok zordur. Arkadaşlar e, bize aldıkları puanlar verilmiş. Soruların zorluğuyla veya kolaylığıyla ilgili herhangi bir şey söylenmemiş. Dolayısıyla birincisi gitti. Emre'nin yazılı notlarının açıklığı ellidir. Arkadaşlar bulalım. En büyük notundan en küçük notunu çıkaracağız. Yani yüzden elliyi çıkaracağız. O halde bu doğru. elli geliyor. Yazılıların ortalaması seksendir. Emre en çok üçüncü yazılıya çalışmıştır. Arkadaşlar Emre en çok üçüncü yazıya çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. Belki de sınav kolaydı. Yazılıların ortalaması arkadaşlar seksendir diyor. Düşünelim. yüz, elli daha yüz elli. Arkadaşlar şunu da toplarsanız iki yüz kırk olur. iki yüz kırkı da üçe bölerseniz gerçekten de ortalaması seksen gelir. Yani bütün sınav notlarını topladınız iki yüz kırk. üç sınav olduğu için üçe böldünüz. Ortalaması seksen geldi. Yani doğru cevabımız arkadaşlar kesinlikle doğru olan iki ve üç. on yediye bakıyoruz arkadaşlar. Bunlardan hangisi yanlıştır diyor. Demin e, bir soruda çarpmanın virgülü sağa doğru ilerlettiğini söylemiştik. Bölmek de arkadaşlar sola doğru ilerletir. Şimdi yüze bölüyorsanız iki birim bu tarafa gideceksiniz demektir. bir, ikinci yere gittiğinizde sıfır virgül yüz otuz dört olur. Bu doğru. bine bölmek arkadaşlar üç birim bu tarafa gitmek. Yani sola gitmek. bir, iki, bir sıfır koyarsınız arkadaşlar. Üçüncü yere virgülünüzü koyarsınız. Bu da doğru. yüze bölmek yine arkadaşlar iki kere gitmek demek. bir, iki, bir sıfır eklemişsinizdir. Bu da doğru. ona bölmek sadece bir birim bu tarafa kaydırmak. on iki virgül seksen beş gelmesi demek. Ama Denizli şıkkında yanlış yapmış. bir virgül iki yüz seksen beş demiş arkadaşlar. Elediniz o şıkkı.
Doğru cevabımız Denizli. Yani yanlış olan şık Denizli. on sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. on sekizinci soruda demiş ki okuldaki öğrencilerin ders çalışma alışkanlıklarını belirlemek isteyen bir öğretmenin aşağıdakilerden hangisini sorması daha e, hangisini sorması uygun olmaz? Her gün düzenli konu tekrar yapar mısınız? Bu bence uygun arkadaşlar. Hangi okula gidiyorsunuz? Bu e, alakasız arkadaşlar. Yani hangi okula gittiğiyle günlük ders çalışma e, düzeni ve alışkanlığını arkadaşlar belirleyemezsiniz. Cevabımız Bursa olacak. Cebirsel ifadesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar hemen bulalım. üç A ve eksi A benzer terimlerde doğru arkadaşlar. A'lar ikisinde de A var. Katsayılar toplamı yirmi birdir. Hemen bulalım. Burada katsayılar toplamı üç, burada dört. Topladınız yedi etti. on beş de burada var arkadaşlar. yedi ile on beş topladınız yirmi iki. Eksi bir de burada var. yirmi bir etti. Bu da doğru. Sabit terimi on beştir diyor arkadaşlar. Ee, sabit terimi on beş mi? Hemen bakalım. Sabit terim yanında hiç bilinmeyen bulunmayan, bilinmeyeni olmayan, harfi olmayan demekti. Evet, sabit terimi de on beş. Değişkenlerin katsayılar toplamı sekizdir demiş arkadaşlar. Sadece değişkenlerinkini soruyor. Düşünelim. Değişkenin arkadaşlar önünde üç var. Burada dört var. Burada eksi bir var. Toplarsanız üç artı dört yedi. Eksi bir daha altı gelmesi lazım. Denizli şıkkında yanlış yapmış. yirminci sorudayız arkadaşlar. yirminci soruda bize diyor ki aşağıdaki veri gruplarından hangisinin aritmetik ortalaması otuz beştir? Hesaplayalım. Toplayıp üçe böldüğümüzde otuz beşi bulmamız gerekiyor. Direkt arkadaşlar zaman kaybetmeden doğru şıkka bakalım. yirmi yedi, otuz üç, kırk beş. Bunu toplarsak kaç yapar hesaplayalım. otuz üç ile yirmi yediyi topladınız altmış. altmışın üstüne kırk beş eklerseniz yüz beş gelir. yüz beşi de arkadaşlar üçe bölerseniz cevabımız otuz beş gelecektir. Ceyhan doğru cevap. Hemen yirmi birinci soruya geçelim. Süreyya Hanım yukarıdaki fiyatları verilen ayakkabı, çanta ve kemeri alarak dört yüz yetmiş bir nokta sıfır sekiz T L ödemiştir. Buna göre Süreyya Hanım'ın aldığı kemerin fiyatı kaçtır? Arkadaşlar toplama işlemi yaparken virgüllerin alt alta gelmesi zorunluydu. Yani yüz yirmi beş virgül seksen beş ile arkadaşlar iki yüz altmış sekiz virgül yirmi beşi toplayacağız öncelikle.
Bakalım ayakkabı ve çantaya ne kadar ödemiş. Arkadaşlar seksen beş ile yirmi beşi topladınız. beş ile beşi topladınız. onun sıfırı elde var bir. sekiz ile arkadaşlar ikiyi topladınız. onun sıfırı yine bir de elde vardı. on birin biri elde var bir. sekiz ile beşi topladınız on üç. bir de eldeydi on dördün dördü elde var bir. altı ile ikiyi topladınız sekiz. bir de eldeydi arkadaşlar dokuz elde ettiniz. En son iki ile biri topladınız üç. üç yüz doksan dört virgül on. Şimdi hemen arkadaşlar toplam değerden bu bulduğumuz değeri çıkartmaya çalışacağız. Yani dört yüz yetmiş bir virgül sıfır sekizden şurada bir var arkadaşlar. üç yüz doksan dört virgül onu çıkarmaya çalışıyoruz. sekizden sıfır çıktı sekiz. sıfırdan bir çıkmaz arkadaşlar. Buradan bir elde aldık. ondan bir çıkarsa dokuz kaldı. Virgüller altı altı olduğu için direkt aşağı düştü. Şuradan demin arkadaşlar elde verdiğimiz için burada artık sıfır kalacak. Buradan yine bir elde aldık. ondan dört çıkartırsak altı. Ee, burada arkadaşlar altı kaldı. Buradan bir elde aldık. on altıdan dokuz çıkartırsak yedi. Yani yetmiş altı virgül doksan sekiz geldi. O da arkadaşlar Adana şıkkında mevcut. yirmi ikinci soru. on bir on dört yaş aralığındaki çocukların en çok ilgilendiği spor dalı hangisidir? Sorusuna uygun veriler elde etmek için bu sorunun aşağıdaki gruplardan hangisine sorulması daha uygun olur demiş arkadaşlar. Ee, hangisine sorulması daha uygun olur? Tabii ki arkadaşlar o alanla ilgilenen insanlara, yani beden eğitimi öğretmenlerine sorulması daha doğru olur sağlıklı veriler elde etmek için. yirmi üçüncü sorudayız. Arkadaşlar yirmi üçüncü soruda A'yı üçün katı, B'nin de beşin katı olduğunu biliyoruz. Yani A bölü B oranının üç bölü beş olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar A'ya üç K dersek, B'ye de beş K dersek, üç K'ya beş K ve gelip burada yerine yazarsak A'ya üç K, B'ye arkadaşlar beş K. iki ile üçü çarparsanız arkadaşlar altı K gelir. altı ile beşi çarparsanız otuz K gelecektir. Aşağıya baktığımızda arkadaşlar yine bu sefer B yerine beş K koyuyoruz. A yerine üç K. üç ile beş K'yı çarptığımızda on beş K gelecek. on beş ile üçü çarptığımızda ise kırk beş K gelecek. Üst tarafı toplarsak arkadaşlar otuz altı K. on beş ile kırk beş toplarsak altmış K. K'lar gider arkadaşlar, oranlıyoruz nasıl olsa. altıya böldüm. altıya, hatta on ikiye bölebiliriz daha sade halini istiyorsak. on ikiye bölersek üç, altmışı on ikiye bölersek beş gelir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'da mevcut.
yirmi dördüncü soru. Manavın fiyat listesini vermiş arkadaşlar. Kiraz sekiz yirmi beş, erik üç otuz beş. Yukarıdaki tabloda bir manavda satılan meyvelerin bir kilogramının fiyatı verilmiş. Faruk Bey bu manavdan üç kilogram kiraz almak istiyor. Kirazı üç ile çarpacağız. Hemen hızlıca çarpalım. üç çarpı beş on beşin beşi. Elde var bir. biri buraya verdik. üç çarpı iki altı. bir de eldeydi. yedi. üç çarpı sekiz yirmi dört. Şöyle biraz daha güzel yazayım arkadaşlar. yirmi dört virgül yetmiş beş. Devam edelim. Ee, iki kilogram da erik almak istiyormuş arkadaşlar. Şunu iki ile çarpacağım. Şunu demin üç ile çarpmıştım. iki ile üç otuz beşi çarparsanız arkadaşlar ne yapar? altı yetmiş. altı yetmiş. Virgülleri alt alta gelecek şekilde topluyorum her ikisini ne kadar ödeyeceğimi bulmak için. Şu beş, yedi ile yediyi topladım. on dördün dördü elde var bir. biri buraya verdim. yirmi dört, altı daha otuz bir de elde otuz bir. otuz bir nokta kırk beş. Şimdi kırk T L vermiş arkadaşlar. Ne kadar para üstü alacak? kırktan otuz bir kırk beşi çıkarmamız lazım. Biz biliyoruz ki arkadaşlar biz ondalık sayılarda işlem yaparken virgülleri alt alta getirip boşluk kalan yerlere de arkadaşlar sıfır koyabiliyoruz. Şunu ben birazcık daha arkadaşlar geniş bir yere yazayım. Yani kırk T L'den otuz bir virgül kırk beşi çıkaracağım. Hemen boşluk kalan yerlere sıfırımı koydum arkadaşlar. Şuraya da bir virgül ekledim. Şimdi buradan bir elde alacağım arkadaşlar. Buradan buraya, buradan diğer tarafa, diğer taraftan da buraya geçecek. Kısacası arkadaşlar ondan beş çıkarmış olacağız. ondan beş çıkartırsak beş kalır. Şurada arkadaşlar dokuz kalmış olacak. dokuzdan dört çıkartırsak beş gelmiş olacak. Burada yine dokuz kalmış olacak. dokuzdan bir çıkartırsak sekiz. dörtten elde aldığımız için artık burada üç kalmış oldu. üçten üç çıkartırsak sıfır. Yani cevabımız sekiz elli beş. Yani Bursa seçeneği arkadaşlar. Ve son şıkkımıza geldik. D şıkkı. Deminki arkadaşlar, heh, deminki Bursa'ydı. Bursa şıkkı. yirmi beşe bakalım. yirmi beşin cevabına. Balıkçı Hasan'ın sattığı balıkların tezgahında kalan balıklara oranı arkadaşlar üç bölü dokuzmuş. Yani şu üstteki balıkçı Hasan'ın arkadaşlar sattığı balıklar. dokuz da arkadaşlar kalan balıklar. Buna göre kalan balıkların da satılmadan önceki balık miktarına oranı kaçtır? Arkadaşlar sattığına biz üç K dersek, yani katı dersek arkadaşlar, e, kalanlara da dokuz K dersek, üç K ile dokuz K'yı toplarsak toplamda on iki K var. Bize diyor ki önceki balık miktarı, yani ilk hiç satılmadan önceki halini arkadaşlar neyin oranını soruyor? Kalan balıkların. Kalan balıklar kaçtı? dokuz. dokuz K'nın eski haline oranını soruyor.
K'lar gider. dokuzu ve on ikiyi üç ile sadeleştirirsek dokuzu üçe böldüm üç, on ikiyi üçe bölersem dört. Cevabım arkadaşlar üç bölü dört yani Denizli şıkkı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.